Seni İstanbul'a benzettim yalnızlığın kollarında. İstanbul'u sen, seni İstanbul zannettim. Kız Kulesi'ni seyrederken çığlık çığlığa haykırdım aşkını. Karanlığı parçaladı, kurşun gibiydi sözlerim. Martıların sesinden dinledim ayrılık şarkılarını. Göğün gözlerinden içtim kederi. Birkaç evsiz sığınmış bir köşeye, amonyak kokuyor her yer. Galata Kulesi'nden seyrettim İstanbul'un yedi tepesini. Kaç kez boşluğa bıraktım hayallerimi, kaç kez intihar eden hayallerde buldum kendimi. Bazen köprüde balık tutarken hayal ettim seni. Ben martılara simit atarken sen balık tutuyordun yani. Uyumadığım uykumdan uyandım. Penceremi açtım. Bu sabah İstanbul yine sen kokuyor sevdiğim. Caddeler ayak izlerini saklıyor. Bir ıslık yankılanıyor boş sokaklarda. Her zamanki gibi ihmalkarım sevdiğim. Yine şemsiyesiz yakalandım yağmura. Evsiz kalmış bir kedi yavrusu gibi sığınmak istedim kollarına. Seni aradım boş sokaklarda. Duyduğum senin kokun ama sen yoksun İstanbul'da. Çamlıca'da hep gittiğimiz o çay bahçesi, yaşlı çınar ağacına sorsunlar. Anlatır beni, anlatır seni, anlatır seni ne çok sevdiğimi, seni gerçek sevdiğimi. Sinan'ın Mihrimah Sultan'a olan aşkı gibi Edirne Kapı Camisi'nden seyrettim batan güneşi. Ve sonra Mihrimah Sultan Camisi'nin arkasından ay doğdu. Yalnız değilsin, ben varım der gibi. Mihrimah, ay ve güneş yani. Sinan, Mihrimah'a benzetmişti aşkla işlediği camiyi. Mihrimah ve Sinan olmak zor belki. Yine de ben İstanbul'a benzettim seni. Her akşamüstü iskelede bekledim. Meçhule yol alan o vapurun gelişini. Yıllar acımasızca harcadı bak bizi. Ne sen terk ettin inadını, öfkeni, ne de ben bıktım beklemekten seni. Ey İstanbul, cennetinde kaybettiğim sevdamı cehenneminde arıyorum. Ey sevgili, ben İstanbul'un gözlerinden sen diye ağlıyorum. Sen yağıyor İstanbul'un üzerine, ıslak caddeler sen kokuyor yine. Bu şehir, bu şehir sen kokuyor sevgili. İstanbul sen kokuyor.